Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün top lane'de Morde Kaiser oynuyorum. Karşımda Garen var. Bakalım nasıl geçecek. Totemimizi koyalım. Tamam. Alta birini beklemiş. Dürtmeye çalışacağım. Tamam, güzel. Flash varsa atmak zorunda. Tamam. Keseceğim. Ya, canı yarıya geldi ya. Pot bastı. Güzel. Bayağı iyi. Tamam, takım harpı kazandı. Botu biz atacağız gibi. <laughs> İkisini de dodge'ladı ya. Aldık mı? Aldık. Çok güzel gameplay. Bayağı iyi oynadık. Kesebileceğini zannetti. Cam, canımın olmadığını gördü. Bir W bastım. Base atayım. Flankülleri alayım. İlk başta Rylai'yi çekeceğim. Rabadon. Bir de Liandry'e çekerim. Direkt Q'ma ölür. Ne çabuk geldi ya.
Eyvah. E, tamam totem koydu. Onun ikisini alayım. Güzel. Şu an çok rahat keseriz, gelsin. Minyonları alayım. Pot bastım bir tane. altı level olacağım. Ultim gelecek. Şu an gelirse ölür. Flash'ım var. altı level olacağım. Dur. Flash basıp E Q bassam, arkasına geçsem, ultimi bassam. O da çok zor be. Ona yakınlaştırmayı deneyeceğim. O beş level hala. Yapayım öyle bir şey. E'min olmadığını görüyor. Hala araçlamıyor. <laughs> O da altı oldu. Güzel. Dürttük bayağı onu. Bir kule parçası alsak. yüz yirmi beş gold. Q basacak. Tamam. Biz karlı çıktık. Bir hiçliğe totem atayım. Almasın karşı takım. Alırsa direkt rushlarım. Flash'ım var. Güzel. Şu L'sine de dikkat ediyorum ya. Gerçi o dörtte vermiş de altı olmuştur. Gözükmüyor.
Hayır. Büyük minyon alamadım. Çok garip oynuyor. Q'ya kafa atıyor resmen. Aha. Bak ben orada mıyım? Gel. Yok yok, git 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 git. Ben bir ve iki atacağım. Gelmediler. Neyse, yapacak bir şey yok. Gene Q'ya kafa attı. İşleye gideceğim, yardım edeceğim. üç milyonu da aldım. Tamam. Ignite'ım var. Hala base atmadım, güzel. Öldük. Hadi. Çok iyi lan. Mükemmel. Ultisiyle ulti attı bana. O saniye W bastım. Ultisini W'mla dodge'ladım. Çok iyiydi. Base atmayayım. Onun zaten T P'si yok. Kule parçası da alayım, öyle atayım. Riley'i çekeceğim hemen. Hemen Rabadon'a başlayacağım. Çok iyiydi ya. Satayım şunu. Çektim, tamam. üç bin dört yüz elli dokuz gold eksik Rabadon'a. Ha, ejderha şey lazım, görüş lazım. İtmeyeceğim, o gelsin. Devam et böyle. Gene öldün.
Görüşürüz. Ayağı koptu adam. <laughs> Tamam ya, güzel, bu maç win alırız çok rahat. Karşıda hiç kimse kasılamamış ki. sıfır üç, sıfır üç, bire iki, bire üç, bire beş. üç killleri var. Minyonlar alayım hemen. W W Q can yeniledim, güzel. Aa, Tiamat. Hız kesen çekiyor. Yavaşlatacak beni. Neyse, Rabadon'dan devam. Direkt eritirim zaten. Gördün mü lan, burada totemim varmış. Emoji attı. Zınk. Tamam. Çeyreğin çeyreğe canı gidiyor Q atınca. İteceğim. Tamam. otuz iki milyon diff atmışız ona. Bana vurmaya devam et. Aa dur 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 dur. Devam etme. Minyonlarımı şey yapmış. Öldürmüş. L gelebilir. Totem atacağım hızlıca. İtmeye devam edeceğim. Kuleye alacağım. Aldık mı dersiniz? Yok, alamadık. Ama bayağı dürttük. Tamam. Q'su yok. Bir şey yok. Ultisi var ama. Öldü mü? Öldü. Güzel. Alır mıyız? Aldık. Güzel. Botu açtık. dörde sıfır gidiyorum. Bayağı iyi. Takım çok güzel. Buradaki minyonları da alayım. L'nin ormanına gireceğim. Ultim var zaten. Aha gelmiş.
Ölmeye bıkmadın mı? Gene doşladık <laughs> ultisini W'mle. Tamam. Yardım. Allah'ım. Adama bir K gold gitti. Ha tamam. F F verdiler. Güzel. Bayağı iyiydi. Artı kaç verecek? Garen'e vereyim ya. O kadar dayandı. Artı yirmi üç gümüş dört yüz. <laughs> Bayağı iyi. O- orada ölmeseydim S artı verecekti ya. Neyse, sorun yok. Kapatalım videoyu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.